İyi akşamlar dostlar. yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş arkadaşlar, tavan ve taban olan hisselerin videolarına hemen şöyle hızlıca bakalım. Diobo'ya baktığımız zaman hemen şöyle gördüğümüz kadarıyla bir milyon iki yüz doksan iki bin adet tabanda bekleyen lotu var. M A K T K'de yüz kırk dokuz bin tabanda bekleyen lotu var gözüküyor arkadaşlar. Son yedi günlük işlem hacmine baktığımız zaman oranlar oldukça düşük arkadaşlar. Tekrar taban olma ihtimalleri biraz zayıf oluyor ki bu illa taban olmayacak anlamına da gelmiyor, onu söyleyeyim. Sadece şuradaki iki orana baktığımız zaman arkadaşlar düşük bir oran. Genelde burada yüzde iki yüz veya yüzde üç yüz gibi bir oran çıktığı zaman bizim için biraz sıkıntı olabiliyor. Ve gelelim arkadaşlar tavan olan hisselerimize. Toplamda on altı tane hisse tavan olmuş gibi gözüküyor. Bunlardan iki tanesi biraz daha şanslı gözüküyor. Hemen bakalım, Gedza'nın tavanda altı yüz altı bin, Destek Kredi Factoring bir milyon dört yüz bin, S M R veya üç yüz kırk bin, Çemtaş yüz bin, Vişne Madencilik bir milyon altı yüz, Invest otuz iki bin adet, Marka yüz doksan sekiz bin adet, bin bin doksan iki bin, Derhal dokuz yüz altmış iki bin, Pehol bir milyon sekiz yüz iki bin, Ahsen arkadaşlar Gayrimenkul yirmi dokuz bin, Gürsel on dört bin, Dakka ile iki yüz otuz yedi bin, Uşak on bir milyon, Etiler altı milyon sekiz yüz, Canti'de otuz milyon altı yüz bin arkadaşlar tavanda bekleyen lotları var gözüküyor. Son yedi günlük işlem hacmi ortalamana baktığımız zaman arkadaşlar bakın tavanda bekleyen emir sayısını son yedi günlük işlem hacmi oranına böldüğümüz zaman yüzde yüz yedi ile Destek Kredi Factoring ve arkadaşlar buradan hemen Vişne Madencilik yüzde yüz otuz bir ile dikkatimizi çeken iki tane hisse. Arkasından da gördüğümüz kadarıyla Etiler'de üçüncü hisse olarak dikkatimizi çekiyor. Şimdi buradan baktığımız zaman bakın Vişne Madenciliğin tavanda bekleyen emiri son yedi gün işlem hacminin bir nokta üç katı, yani arkadaşlar bir nokta üç günlük bir işlem hacmi var gözüküyor. Emirler geri çekilmezse ki genelde geri çekiliyor, onu söyleyeyim. Tavan arkadaşlar ya daha doğrusu e, tavan bir nokta üç günlük bir e, emir var gözüküyor. Eğer destek kredi faktörüne baktığımız zaman burada da bir günlük bir emir var gözüküyor. Dediğimiz gibi eğer emirler geri çekilmezse bir gün daha tavan olma ihtimali var. Ve Etiler'de de sıfır nokta yedi günlük emir var gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım inşallah. Bol bol tavanlı olur hepsi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.